M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır bizlere eşlik ediyor. Kudret Bey, hoş geldiniz programa.
Hoş buldum Meryem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler katılımınız için. Yeni güne başlarken Trump'ın yeni imzaladığı kararname ile birlikte Amerika'ya ithal edilen araçlarda ve hatta yan parçalarında, yani kapsamın biraz daha geniş olduğunu görürüz. yüzde yirmi beşlik gümrük tarifesini, vergisini imzalamasıyla başladık. Yankıları sürüyor, şirketlerden, ülkelerden açıklamalar da geliyor ama elbette merak edilen unsur ekonomik büyüme noktasında neler getirecek bu adımlar, nasıl yorumluyorsunuz?
Öncelikle sizinle bayram öncesi son yayınımız, sizin C N B C ailesinin ve bizleri takip eden izleyicinin bayramını kutlamak istiyorum. Tabii, e, Trump boş, Trump boş durmuyor.
Çok teşekkür ederiz.
Sürekli yeni tarifeler, açıklamalarla birlikte ülkeler arasındaki gerginlikler artabiliyor ve işte Avrupa Birliği ile Kanada anlaşma yaparsa Trump ayrıca bir tehdit unsuru da oluşturabiliyor. Tabii bu çok komplike bir durum. Yani sadece ithal araçları kapsayan bir durum değil. Bu araçların, e, parçaları da söz konusu. Ayrıca Amerikan otomotiv şirketlerinin Amerika dışında üretim yapan firmaları da kapsayan bir süreci de, e, temsil ediyor. Yani çok komplike bir görüntü. Tabii ki bu da ister istemez ekonomik aktivite tarafında da, e, bir problem oluşturma yolundaki senaryoyu ön plana çıkartıyor. E, Fed üyeleri de zaten enflasyon cephesine de bu anlamda atıfta bulunuyor. Yani şu anda bunu net bir şekilde ölçümlendiremiyoruz ama, e, ister istemez bu döngüde en azından bu yılki süreçte bir miktar daha farklı bir dinamik içerisine girebileceğimizi söyleyebiliriz. Bu açıdan da en azından önümüzdeki aylardaki olası etkilerini birazcık daha dikkatli bir şekilde inceliyor olacağız makro gö-, e, göstergeler çerçevesinde.
Buradan peki fiyatlama noktasına döndüğümüzde bir miktar güvenli liman talebinin desteklendiğini, ons altının hafif yukarı yönlü seyrettiğini ve yeni revizyonların geldiğini de görüyoruz. üç bin üç yüz dolarların üzerini bekleyen Wall Street kurumları da var. Amerikan borsalarında satıcılı bir tablo var. Keza bugün Avrupa'da öyle ama ayrışan bir tema da var, bir rotasyon da var paranın arayışı noktasında, yön arayışı noktasında. Buradan sonraki tabloyu nasıl yorumlamak gerekiyor? iki Nisan'da çok yaklaşmışken.
Şimdi tabii, e, jeopolitik risk temasında önemli bir aşama kaydedildi. Ya altın cephesinde orayı destekleyecek bir gelişme şu an için yok. Ama Trump tarifeleri ister istemez burada, e, bir miktar emtia cephesini dirençli tutuyor. İlaveten altın özelinde baktığımız zaman, e, borsa yatırım fonu E T F'lerdeki girişler ve merkez bankalarının buradaki talepleri altını üç bin dolar seviyesi üzerinde tutuyor. Baktığımız zaman da zaten e, grafiksel görüntüde de iki bin dokuz yüz kırk beş iki bin dokuz yüz yetmiş bölgesi üzerinde hala iyimser tavır var. Ha, burada şu sorgulanabilir. Eğer bir önceki zirvesi üç bin elli beşin üzerinde bir kalıcılık oluşursa burada rakamsal olarak üç bin iki yüzlere doğru yeni bir hamlenin izlenebilme senaryosu var. Ama Zaten iki bin yirmi beş yılı beklentilerinde kabaca üç bin iki yüzler sanki zirve gibi duruyor. Bu yüzden de buraya kadar hızlı bir şekilde mi gidecek yoksa biraz ölü taklidi mi yapacak? Gümüş burada biraz daha iyi bir performans sergileyecek mi? Buna bakmak lazım. Ben bu arada biraz daha altın gümüş rasyosuna baktım. doksan altı ve doksan iki bölgelerinden bir dönüş kaydediyor. Acaba bu süreçte biraz gümüş popülerlik kazanır mı? Oraya bakmak lazım. Amerikan borsa endekslerinde son dönemde önemli değer kayıpları izledik. Şirketlerde de bunu izledik. Ama bunun teyidini, e, göremedik. Ben Nasdaq yüz endeksinde elli beş haftalık ortalama on dokuz bin sekiz yüzün altında henüz haftalık kapanış göremiyorum. Bu haftayı saymazsak son iki haftada özellikle on dokuz bin sekiz yüzün altına sarksa da haftalık kapanışı hep bunun üzerinde gerçekleştiriyor. Dün de düştü ama baktığımız zaman hala on dokuz bin sekiz yüzün üzerinde. Eğer, e, Nasdaq yüz endeksi benchmark gösterge olacaksa teknoloji tarafında bu bölgenin üzerinde kalmayı başarırsa aslında bir dip oluşumu için önemli bir manevra ama Trump'ın buradaki söylemleri biraz orayı tedirginlik yapabiliyor. Burada Nisan ayında başlayacak finansallarla birlikte süreç desteklenirse çok daha iyimser sö-, e, senaryoları konuşabiliriz. Aksi takdirde burası bir kırılım noktası olabilir. Biraz dikkatli olmak gerekiyor ama ben iyimser tarafta olduğumu söyleyebilirim.
Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için ve küresel görünümü bugünlük burada noktalıyoruz.